Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugün efsane video çekmek için sahaya geldik. Bugünkü videomuzda kendi FIFA kartımızı oluşturacağız. Çeşitli testlerimiz var. Şuttur, driblingdir, hızdır, pastır, fiziktir, her şeyi yapacağız bugün. Evet, ben Beşiktaş'ı temsil edeceğim. Oo, evet, Beşiktaş formasını da giydim. Yanımda son videolarda olan Barış var. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk.
Maskeyle futbol oynamayı düşünüyorsun?
Hayır.
Hadi çıkar da başlayalım. Testimize geçelim. Ben kazandım işte bu. Dribbling yani topla hız, top sürme testindeyiz. Buradan şu karşıda küçük bir mavi nokta var. Oraya kadar hızlıca top sürüp geri geleceğiz. Kronometre tutuyoruz arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Mustafa 17 saniye gibi bir civarı bir şey yaptı. Daha kısa yapacağıma inanıyorum.
Ben 17 saniyede bitirdim. Barış da 19 saniyede bitirdi. Bu turun kazananı da benim. Genimizi ona göre ayarlayacağız arkadaşlar. Hemen geçelim.
London boy, but DC where I reside.
Arkadaşlar videoyu vallahi bölüyorum. Sizi çok sevindirecek bir haberim var. Sürekli yorumlara yazıyordunuz. Antrenman videosu çek, eğitim videosu çek, nasıl yapılır videosu çek diyordunuz. Size müjdeli bir haberim var. YouTube'dan Diğer Yıldırım diye bir kanal var. Bana ulaştı. Efsane kaliteli videolar çekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim videolarını. Harika dünya turu nasıl yapılır, şut nasıl çekilir, crossbar challenge gibi efsane videolar çekiyor. Abone sayısı düşük çünkü kanalını yeni açtı. Abone sayısına göre de efsane kaliteli içerikleri var. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk mekik çekeceğiz. En çok mekik çeken kazanacak. Siz kamera arkasından sayarsınız artık. Evet, ilk ben mekik çekmeye başlıyorum.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my business is humongous.
2, 3.
You would think that Hagrid's in there. On that, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. <laughs> Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like
50. Oh, 50 yaptım. Bakalım Barış Mekik'te kaç yapacak?
I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at. Where they at, I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream.
Bayağı kızardı.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Oğlum 50'de niye bıraktırdın beni? 9 50 51. Ben 50 yapacağını ummadığım için 50'de bıraktım. Şimdi şınava geçelim. Amına koyayım.
12. Tam in lan. 13. 14.
15.
Aynen.
1 2
Ben bittim.
3
Bir şey bırak.
4 5 6 7 7.
Ha, omuz düşmüyor. İyi değil.
Evet arkadaşlar, Mekik'te Barış, şınavda ben geçtim. İlk yaptığım için 50 yapacağını ummadım ve 50'de bıraktım. Normalde geçerdim ama evet, bir sonraki testimize geçelim. Evet arkadaşlar, minyatür kaleyi oraya koyduk. Kısa pas yapacağız. 3 tane kısa pas, 2 tane de uzun pas olmak üzere ilk atışımdayım. Ah, direkten döndü.
Bu da direkt.
Geliyor.
Üst direkt.
Evet. Evet, başarılı. Evet arkadaşlar, başarılı ama sektiği için birazcık oradan puan kırabiliriz. Geliyor. Biraz, biraz yamuk gitti. Benim testim bitti. Şimdi Barış'ın testine geçiyorum. Gel.
Girdi. Direkten içeride. 2'de 2. 3'te 3. Evet, kısa pasların hepsini attım. Şimdi uzun paslara geçiyoruz. Adrese teslim. Bu da iyi gitti ama biraz FIFA bundan puan kıracaktır. Biraz değil, bayağı bir sola gitti. Direkt düz gitmesi lazımdı. Evet, diğer teste geçelim.
Arkadaşlar küçük kaleyi baraj yaptık. Büyük kaleye şut çekeceğiz. Kalecimiz de kaleye geçti. Öyle şutlar çekeceğiz. Ona göre FIFA hesaplayacaktır. Hemen vuralım.
I'm 100 and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm when I drop in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Sola vur, sola, sola.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. FIFA kartım geldi. Uuu, kartı geldi. Harika olmuş gerçekten. Efsane. Genimi 80 yapmışlar videoya göre. Evet, süper olmuş bence. Şimdi Barış'ın FIFA kartına geçelim.
Evet arkadaşlar, Mustafa'yı gördünüz, 80 yapmış. Evet, benim kartım şöyle.
24 hours on my job, mate.
Grinding so hard.
Evet, ooo, FIFA kartı. Evet, FIFA kartım geldi. Yeni 79 yapmış yer. Bir puanla kaybettim. Olsun, yine de çok iyi olmuş. Mustafa beni geçti ama sağ
Arkadaşlar FIFA kartımızı şöyle göstereyim. Bence harika bir video oldu.
Bence de çok iyi video oldu.
Çok iyi oldu. FIFA kartımızı da gönderdiler. Gerçekten süper. Vallahi iyi olmuş. Resmini de yapıştırmışlar buraya. Şu üstündeki formadaki resim. Vallahi süper olmuş. Beşiktaş falan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
I'm 100 and I'm getting it. Komolomo, Luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so.